One Piece Manga bin seksen yedinci bölümünün incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Evet, merhabalar arkadaşlar. Bir aydır inceleme çekmiyorduk ve çok ilgi çekici bir bölümle karşınızdayım. Açıkçası e, bu incelemeyi çekerken e, şöyle bir fikrim var. Büyük ihtimalle çoğunuz fikirlerimi beğenmeyeceksiniz. E, belki bir kısmınız beni linçleyeceksiniz biliyorum ama bu kişisel bir inceleme olduğu için hani benim beğendiğim kısımlar olur, sizin beğendiğiniz kısımlar olur, benim kişisel görüşlerim olur. Uymayabilir sizinle, sizin görüşleriniz farklı olabilir. Hepimizin birbirine saygı duyması gerekiyor. O yüzden e, birbirimize saygı duyduğumuz için size şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi bölüm incelemeye geçelim. Arkadaşlar açıkçası ben bölümü hiç beğenmedim. Açık ve net söyleyeyim. Ben bölümü okumadan önce ne tür bir beklentilerim olduğunu söylemiştim zaten. Bölüm böyle böyle olacak dedim. Yani bölüm daha başlamadan ben dedim ki Garp yenilecek ve bunu Karasakal yapacak. Ve Garp Karasakal yenildikten sonra bölüm belirsiz bitecek ve Garp'a ne olduğunu merak edeceğiz diye düşündüm. Ve bölüm aslında biraz bunun gibi bitti ama daha farklı şeyler olacak bir sonraki bölümde. Şimdi bölüm hakkındaki biraz görüşlerimi söyleyeyim. Hikaye hakkındaki görüşlerimi söyleyeyim. Ondan sonra bir sonraki bölüm hakkında görüşlerimi de söyleyeceğim. Ve ondan sonra incelemeyi bitireceğiz. Öncelikle bölümü beğenmeme sebebim şu arkadaşlar. Açıkçası E, tabii Aokiji ile Garp arasındaki ilişki biraz tatlı ve güzel anlatılmıştı. Bu kısımları beğendim ama ben Garp'ın e, yenilme ve hani Garp'ın yenilmiştir gibi böyle bölümü bitirmelerini beğenmedim. Ve açıkçası Garp bence yenilmedi. Yani inanmak istemiyor olabilirim. Açıkçası Garp bence çok güçsüz gösterilmiş arkadaşlar. Ben insanların şu anda neden Garp'ı bu kadar büyüttüklerini ve sevdiklerini ben gerçekten anlayamadım. Evet, Garp'ı hepimiz çok seviyoruz. Ama Garp benim gözümde Roger'la kafa kafaya olacak bir adam ve çok güçlü bir adam. Ee, bölüm daha bitti ama bir sonraki bölümde tabii ki de Garp ayağa kalkacaktır ve yargı dağıtacaktır. Ee, çünkü böyle bir ters köşe var ortada. Çünkü bu bölümde Garp'tan beklentilerimi ben alamadım. Bir sonraki bölümde beklentilerimi alacak diye düşünüyorum. O yüzden e, Garp yenilmiş sayılmaz ve bir sonraki bölümde yargı dağıtacaktır. Ya benim, benim beklentim bu. Benim beklentim bu. Garp yenilmedi. Ama bu bölümde hani şöyle bir durum varsa ortada. Abi Garp yenildi ve Garp beş kişiye birden savaştı. Abi Shiryu şerefsizlik yaptı. Abi San Juan Wolf'a karşı savaştı. İşte ona karşı savaştı. Buna karşı savaştı. Kaç tane korsanla savaşıyor farkında mısın? Falan gibi ben davranışları ve durumları, durum değerlendirmelerini beğenmiyorum arkadaşlar. Ben Garp'tan daha çok şey bekliyordum. Daha çok şey bekliyordum. Çünkü e, karşısındaki bir korsan tayfası, Aokiji var işin içinde. Tamam, Aokiji gerçekten güçlü ama ben fight'ları beğenmedim. Garp'ın böyle o çok fena dövüştü. İşte çok harika savaş sahneleri gördük. Çok güzel fight'lar gördük. Ben doğru düzgün fight gördüğümüzü düşünmedim.
Doğru düzgün fight göremedik. Garp'ın doğru düzgün savaştığını göremedik. Savaş ve dövüş sahneleri bence çok yavandı. Çok sıradandı. O yüzden ben bu kısımları beğenmedim. iki üç bölüme sığdırmışlar. Hoba fight bitti devam edin diye böyle biraz hızlandırılmış bir fight görmüş gibi hissettim. O yüzden ben Aokiji Garp Karasakal korsanları dövüşünü tam olarak beğendiğim söylenemez. Baya böyle bir üzerinden hızlıca geçmişler. O yüzden ben bu kısımları beğenmedim. Bu birincisi. İkincisi, açıkçası ben Garp'ın ee, çok daha güçlü iş çıkaracağını düşünüyordum. Ki bunun, bunun bu hüsranımın beklentimi bence diğer bölümde Eiichiro'da çekip alacaktır. Diğer bölümde Garp yargı dağıtacaktır. Çünkü biraz hayal kırıklığına uğradım. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Ama Shiryu'yu iyi benzetti yani. Gerçekten iyi benzetti. Ya birçok korsan Garp'a karşı savaşıyor ama ben açıkçası Garp'ın tutup işte üç tane korsanı yumruk atıp tek atmasını böyle bekliyordum böyle yani. Ya böyle bir beklentim vardı benim. Neden? Çünkü adam Roger'la kafa kafaya savaşan, işte bu zamana kadar işte denizcilik yapan, e, sürekli dövüşen, yani tamam Garp yaşlanmış olabilir ama sürekli de dövüşen bir karakter Garp. Sürekli hayatta kalan, sürekli işte denizcileri işte savunan, hani Garp emekliye ayrıldı falan okey ama sürekli de aktifti yani Garp. Sürekli antrenman yaptı. E zaten bölüm başında bize gösterilen bir antrenman da var. Garp'ın yaptığı, gösterildiği antrenmanı. Ya o yüzden ben açıkçası Garp'ın böyle çok çok daha güçlü bir güç gösterisi yapacağını düşünüyordum. Ee, benim beklentimi tam olarak karşılamadı. O yüzden ben bölümü beğenmedim ama diğer bölümde bir beklentim var. İnşallah benim beklentim bölümde karşılar. Benim bu bölümde linçleneceğimi düşündüğüm konulardan biri, insanlar Garp'a çok yükselmiş. Ben neden Garp'a yükseldiklerini anlamadım. Yani neden bu kadar Garp'ı büyüttüler ve şunu da gördüm. Shiryu'ya bayağı küfür etmişler. Abi adamın görünmezlik gücü var. Yani bunu kullanması gerekiyordu zaten. Yani adam bir korsan ayrıca. Bu seri korsan serisi. Ve Karasakal korsanlarının beynini kullanarak e, ve güçlerini kullanarak, güçlerini olabildiğince değerlendirerek karşıdaki düşmanlarını yenmeye çalıştıklarını biliyoruz. Ve bence bu onları saygısız veya kötü bir şey yapmaz ki. Bu adamların gücü yani, bunu kullanmaları gerekiyor. Ve fightlar çok absürt. Yani Garp'a o giriyor, bu giriyor, şu saldırıyor, o saldırıyor. İşte curcuna var ortada. Ne oluyor, ne bitiyor anlamıyoruz tam olarak. Ee, ve yani hani biraz basit bir Garp yenilgisi var ortada yani. Çünkü işte Garp gitti Amire e, Kobe'yi kurtarmaya çalıştı. İşte bir yandan Aokiji ile olan bir Hikaye var ama o hikayeyi de tam olarak giremediler. O hikayeye tam olarak girilmedi. İşte o hikaye dönerken bir yandan da işte Kobe, Kobe'nin önüne geçti. Kobe'yi kurtarmaya çalışırken Shiru'dan kılıç darbesi aldı. Yani zaten One Piece'te bununla ilgili bir ton sahne oldu. Zaten bununla ilgili en baba sahne Ace gitti Luffy'yi kurtarmaya çalışırken öldü. Beyaz Sakal gitti Ace'i kurtaracağım derken öldü. İşte Jinbei Luffy'nin önüne geçeyim derken ağır yara aldı. İşte o bunun önüne geçeyim derken ağır yara aldı. Yani One Piece'te fedakarlık üzerine bir sürü çok önemli sahne zaten işlendi. Tutup burada Garp'ın ben Kobe'yi işte kurtaracağım diye önüne geçip işte kılıç darbesi alması falan bence basit. Bence gerek yok böyle basit hikayelere. Bize daha farklı, daha çarpıcı şeyler lazım. Ya o yüzden ben bu kısımları beğenmedim. İşte Garp'ın Aokiji ile kafa kafa yumruk atması güzeldi. Mesela açıkçası Garp'ın işte bütün bölüm boyunca Aokiji ile fight'ını dönderseler mükemmel bir bölüm olurdu. Bence. Verin ya. Kimse girmesin araya. Aokiji ile Garp'ın fight'ını verin. Bir sayı. Bir sayı dövüşsünler abi. Strateji, taktik, haki, meyve, işte meyvenin dibine kadar kullanımı, hakinin dibine kadar kullanımı, hepsini göstersinler bize. Ya bence böyle olmalıydı. Ya tutup işte iki sayfa bir panel Karasakal korsanlarından biri geliyor işte Garp'a vuruyor. O geliyor ona vuruyor. O geliyor işte buna vuruyor falan. Ben bu kısımları beğenmedim dediğim gibi. Benim daha farklı beklentilerim vardı. O yüzden hoşuma gitmedi. Açıkçası ee, yani iki seçenek var. Bir sonraki bölümde Garp ayağa kalkacak. Kobiler ayağa kalkacak. Eee ki bence böyle olacak. Bir tokatlayacaklar Karasakalları. Artık bitti. Biz kazandık diye denizciler oradan çıkacakken Karasakal gelecek. Garp'ı tutacak. Garp'ı indirecek. Ama Garp çok baba hareketler yapacak ve herkesi kurtaracak ve senaryo burada bitecek. Yani bu hikaye burada bitecek ve Garp'a ne olduğunu göremeyeceğiz ve büyük ihtimalle Karasakal tarafından hapsedildiğini anlayacağız. Bence. Karasakal tarafından hapsedildiğini anlayacağız Garp'ın. Ve Garp hakkındaki belirsizlik e, belirsiz kalacak. Kobiler de kaçmak zorunda kalacak. Yani benim beklentim bu seriden. Ama Garp o kadar iyi işler başaracak ki bir sonraki bölümde Garp'a hayran kalacağız. Ya benim beklentim bu kanka bölümden. Diğer bölümden. Ama dediğim gibi ben bu bölümü beğenmedim. Garp burada ölmeyecek ama e, belirsiz bırakacaklar. Yani belki de ölebilir. Karasakal bence Garp'ı ele geçirecek. Ölüme kadar getirir. Belki de öldürür ama öldürmesi onun için bir artı değil bence Karasakal'ın Garp'ı öldürmesi. Hapseder bence. Ben böyle düşünüyorum. Karasakal gibi zeki bir karakter Garp'ı kullanmak isteyecektir ve bence Garp'ı hapsedecektir.
Kobiler de buradan kaçacak bence. Garp zaten zayıf düştü bölümde. Bu saatten sonra Garp buradan kurtulamaz. Benim beklentim bu. Bence Garp kaldı arkadaşlar. Karasakal ölecek, Kara, Garp ölecek, Karasakal içine gölge açacak. Hadi bakalım. Bu da iyi bir teori bence. Bu da güzel bir teori. Bu da olası bir şey. Ama ben Garp devrinin artık yavaştan bittiğine inanıyorum. Ama bir sonraki bölüm Garp iyi bir şov yapacak yani. İyi bir tokat manyağı yapacak. Ama ben e, yani Garp'ın işte Kuzan'ı, Shiryu, Senjuan Wolf'ü ve Pizarro'yu tokatlamasına, insanların yükselmesini bu kadar anlamlandıramadım. Çünkü ben Garp'ın zaten evet bu Garp tokatlamalı zaten. Çünkü Garp demelerini bekliyordum. Ya benim beklentim zaten buydu. Garp tokatlayacak tabii ve çok daha fazlasını bekliyordum. Çünkü serinin başından beri işte Garp şöyle güçlü, böyle güçlü, bu kadar iyi, şu kadar iyi diye bize adlandırıldı. Ki tuttu burada Roger gelse atıyorum. Kuzan'ı, Shiryu'yu, Wolf'ü, Pizarro'yu tokatlamayacak mıydı Roger? Bence tokatlardı. Ya benim çok beklentim vardı. Yorgun yaşlı. Abi Garp sürekli antrenman yapan biri, yaşlı olabilir ama ee, Gorosei'ler de yaşlı abi. Gorosei'ler de güçsüz çıksın o zaman. Böyle mantık. Yani Rayleigh de yaşlandı ama Rayleigh paslandığını söylüyor. Çünkü işlev yapmadı. Garp'ın ben sürekli işlevli kaldığını düşünüyorum ben. Ya sürekli yaşlı karakterleri buna sığındırmak bana çok da hoş gelmiyor ya. Ee, böyle yani. Ya biraz hikaye Marineford'u biraz benzettiği için ufak sahneli. Ee, benzettiği için ve senaryo biraz bana basit geldiği için beğenmedim ben arkadaşlar. Gerçekten beğenmedim. Yavan kaldı bana biraz. Bende durumlar böyle arkadaşlar. Siz bölüm hakkındaki görüşleriniz nedir? Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama ben açıkçası Aokiji'nin ee, hala denizci olduğunu ve denizcilere hizmet ettiğini düşünüyorum. Halen. Ee, tam olarak korsan olduğuna inanmıyorum ben Aokiji'nin. Zaten hikayesinde ufaktan anlatıldı. Garp Prime döneminden yüzde yirmi yüzde otuz güçlü olsa bile Kuzan dışındaki de direkt silmesi lazım. Bence de. Ya zaten direkt sildi de çok da hasar aldı. Çok hasar aldı.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Kobe için öne atıldı. Yani bu artık yavan bir konu. Aynısını çok gördük dediğim gibi. Ve yani bu adamda haki var, gözlem var, silahlanma var. Bunların hepsinde ustalık var. Ya bunların hepsi bir aradayken böyle de olmaması lazım bence. Ya ben aç, ya tutup burada Sengoku gelse mük olmaz mı ya? Hayırdır lan benim arkadaşa vuruyorsunuz diye. Sengoku gelse, girse ortalığa, ikisi savaşsalar böyle, oradan çıksalar mükemmel olur bence. Yemin ediyorum. Mükemmel olur. Ama yani Garp'ı, oğlum çok hırpalandı lan Garp. Ben bu kadar Garp'ı şey olacağını beklemiyordum ben. Ya bir sonraki bölümde Garp ayağa kalkacak. Çünkü zaten Garp'ın söylediği son sözler var. E onlar çok önemli. Başını öne eğme Kobe. Adalet galip gelecek. Yani bu önemli. Garp yukarıya bakıyor. Çıkıp tokatlayacak hepsini. Ben ona inanıyorum bu arada. Çıkıp tokatlayacak. Tokatlayacak ama dediğim senaryo olacak bence. Karasakal gelecek. Garp'ı tutup yerle bir edecek. Hatta Garp Karasakal'ı da tutar baya. Ve bunların kaçmasına, yani Kobe'lerin kaçmasına sebebiyet verir ve orada belirsizlik içinde bölümler bitecek bence. Neyse ya. Bence bu bölümü çek, incelemesini çektik diye çok linç yiyeceğimi düşünüyorum. Çünkü aşırı şekilde e, aşırı şekilde e, şey var. Garp konusunda ve senaryo konusunda çok iyi gittiğini düşünenler var. Ben açıkçası biraz tersini düşünüyorum. Bölüm beni e, heyecanlandırmadı çok fazla. Çok beklentimi de yaratmadı. Çünkü beklediğim gibi bitti bölüm. Biraz da off screen yapmış. Sanjian Wolf'u tutup denize falan atmış. Oraları görsek yani evet. Oraları da görmek isterdim açıkçası. İşte diyorum ya, detaylı detaylı uzun uzun işte Garp Aokiji dövüşünü, o dövüşü, bu dövüşü görmek isterdim ben.
Böyle düşünüyorum yani. Neyse. Ee, yavaştan bu incelemenin sonuna geldik. Açıkçası bence diğer bölümde çok şok edici şeyler olacak. Belki destek bile gelebilir. Çünkü Garp'ın sözleri var ve Garp yenildiğini düşünmüyor halen. Garp'ın adalet anlayışı ile ilgili bir şeyler olacak. Belki X-Drake, e, belki Sengoku, belki birileri de gelir yardıma ve Garp halen düşmedi, bir şeyler olacaktır. Ama dediğim gibi bu bölümün acısını ben diğer bölümlerden alacağımı düşünüyorum. Oda Sensei bir alır iki verir inşallah. Ve diğer bölümlerde beklentim var benim halen. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Yorumlarınızı e, alt kısımda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.